Selam canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yazılılara artık çok kısa bir süre kaldı. Bugün sizlerle beraber fen sınavı kapsamında süper bir çalışma yapacağız ve sınavda çıkma ihtimali çok yüksek olan sorular çözeceğiz. Çözümlere geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, kanalımıza abone oluyoruz ve yepyeni çalışmaları kaçırmıyoruz. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım. Şekilde bizlere bazı deney düzenekleri verilmiş. Ne demişiz? Birinci deneyde cam fanusun içi havayla doluyken çalar saatin sesi dışarıdan duyulmuştur. İkinci deneyde cam fanustaki hava tamamen boşaltılarak deney tekrarlandığında çalar saatin sesi duyulmamıştır. Evet, biz ne öğrenmiştik? Sesin yayılması için maddesel ortama ihtiyaç vardı. Yani ses katılarda, sıvılarda ve gazlarda yayılabiliyordu. Dolayısıyla birinci deneyde sesi dışarıdan duyduk. Fakat ikinci deneyde içerideki havayı boşalttık. Yani artık burası boşluk gibi düşünülebilir. İşte bu durumda ses dışarıdan duyulmadı. Neden? Çünkü ses boşlukta yayılmıyor. Bunları unutmayacağız. A sorusuna baktık. Birinci deneyde ses hangi ortamlarda yayılmıştır yazınız. Öncelikle arkadaşlar hava ortamında ses yayıldı değil mi? Şöyle hava ortamını geçmesi lazım. Ardından cam ortamını geçecek ki dışarıdan duyulsun. O zaman sırasıyla ne yazabilirsiniz? Önce havada yayıldı ve arkadaşlar ardından camda yayıldı. Veya isterseniz parantez içerisinde hava için gaz ortam ve yine arkadaşlar cam içinde katı ortam diyebilirsiniz. Sizlere kalmış. B sorusuna bakalım. Bu deneyden çıkarılacak bir sonuç yazınız. Buradan pek çok sonuç çıkarabiliriz. Birincisine baktığımızda ses maddesel ortamda yayılır diyebiliriz. İkincisine baktığımızda bakın burası boşluktu, ses duyulmamıştı. O zaman ses boşlukta yayılmaz diyebiliriz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Hemen seri bir şekilde ikisini de yazıyorum gençler. Evet, tekrarlayalım. İstersek şunu yazarız. Ses maddesel ortamda yayılır. İstersek de ses boşlukta yayılmaz yazabiliriz. İkisinden de yine tam puanımızı kapmış olacağız. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Yine sesten güzel bir soru. Bir yüzücü su altında ve su üstündeyken seyircilerin seslerini dikkatli bir şekilde dinlemiştir. Buna göre yüzücü bu iki durumda seyircilerin seslerini aynı şekilde mi duyar? Nedenini açıklayınız. Şimdi yüzücü dışarıdayken, yani hava ortamındayken seyircilerin seslerini dinliyor. Ardından suya dalıyor. Su altında yine bu sesleri dinliyor. Soru şu: acaba yüzücü seyircilerin seslerini aynı şekilde mi duyar? Tabii ki cevap ne olacak gençler? Hayır olacak değil mi? Neden? Çünkü hava ve su farklı ortamlardır. Ne öğrenmiştik? Ses farklı ortamlarda farklı şekilde işitiliyordu. Hemen cevabımızı yazalım.
Hemen bunun da bir üzerinden geçelim. Ne sorulmuştu? Hava ve su ortamında acaba ses aynı şekilde mi duyulur? Ne dedik? Hayır dedik. Çünkü bunlar farklı ortamlardı. Kural neydi? Ses farklı ortamlarda her zaman farklı şekilde duyulur. Bunu asla aklımızdan çıkarmayalım. Kesin sınav sorusu. Evet, bu soruyu da güzel bir şekilde çözdük. Gelsin üçüncü sorumuz. Şöyle üçüncü soruyu karşımıza aldık. Öncelikle soruyu bir okuyalım. Bazı öğrenciler eşit uzunluktaki düzenekleri hazırlayarak çalar saatlerin seslerini dinlemiştir. Buna göre çalar saatin sesini ilk önce ve en son duyan öğrenciler hangileridir? Nedenini açıklayınız. Gençler, biz ne biliyoruz? Ses en hızlı katılarda, sonra sıvılarda, en yavaş ise gazlarda yayılıyor. Neden? Çünkü katıların tanecikleri birbirine çok yakın. Bakın sıvıların tanecikleri yine yakın fakat katılara göre daha uzakta bulunuyorlar. Gazların tanecikleri ise Allah'a emanet. Bunların uzaklıkları birbirine çok fazla. İşte bu yüzden ses en hızlı katılarda, sonra sıvılarda, en yavaş da gazlarda yayılmış oluyor. O zaman şöyle baktık. Burada sesi ilk önce kim duymalı? Tabii ki bu ortam demir olduğu için Ece duymalı. Peki en son kim duymalı? Ortam hava olduğu için Can duymalı. Kaptınız mı? Hemen açıklamamızı yazalım. Ne diyeceğiz? Ses en hızlı katılarda, sonra sıvılarda ve en yavaş gazlarda yayılır diyeceğiz. Ardından da sıralamayı yapacağız. Tekrarlıyorum çünkü çok önemli. Ses en hızlı katılarda, sonra sıvılarda, en yavaş nerede yayılıyor? Gazlarda yayılıyor. Dolayısıyla çalar saatin sesini ilk önce kim duyacak gençler? Ortam katı olduğu için bakın demir tabii ki Ece duyacak değil mi? Peki en son kim duyacak? Ortam gaz olduğu için bakın hava, dolayısıyla en sonda Can duymuş olacak. Mevzu bu kadar basit. Bu tip sorularda sizlere sesin bu ortamlardaki sürati de sorulabilir. Bunu da şöyle sıralayabilirsiniz. Yazayım, kenarda bulunsun. En hızlı demirde yayılır dersiniz. Ardından suda, en yavaş ise havada yayılmış olacak. Bunu da bilirseniz güzel olur. Evet, geçiyorum soru dörde. Yine güzel bir soru, çıkma ihtimali yüksek. Dikkatimizi topluyoruz. Akın Bey çocukları araçların sesinden rahatsız olduğu için evlerine ses yalıtımı yapmaya karar vermiştir. Buna göre ses yalıtımını sağlayabilecek uygulamalara iki örnek vereceğiz. Şimdi dışarıdan çok ses geliyor, gürültü var. Ne yapmak istiyorlar? Buradaki sesi kesmek istiyorlar. Yani ses yalıtımı yapacaklar. Şimdi bunun için iki tane örnek arıyoruz. Ne yazabiliriz? Bir kere pencerelerde çift cam kullanılabilir. Nedir arkadaşlar çift cam? Arasında boşluk bulunan iki tane cam demektir. Bu aradaki boşluk sesi yalıtıyor. Yani sesin ilerlemesini bir noktada engelliyor. Dolayısıyla ses yalıtımında kullanılabiliyor.
Başka ne yapılabilir? Buradaki duvarlar kaplanabilir. Neyle? Ses yalıtım malzemeleriyle. Mesela bu sünger olabilir. Strafor köpük olabilir. Cam yünü olabilir. Bunları yazdığımızda yine tam puanımızı kapmış olacağız. Seri bir şekilde yazıyorum. Sizleri bekletmiyorum. Şöyle bir toparlayalım. Amacımız neydi? Ses yalıtımı yapmak. Bu yüzden ne yaptık? Boşluklu, gözenekli malzemeler kullandık. Birinci ihtimal olarak pencerelerde çift cam kullanılabilir yazdık. İkinci örnek olarak da duvarlar cam yünü veya süngerle kaplanabilir. Evet, bunları yazdığınızda yine puan kaçırmazsınız. Güzel bir soruydu. Umarım iyi bir şekilde kapmışsınızdır. Uçuyoruz beşinci sorumuza. Aşağıda bazı enerji kaynakları numaralandırılmıştır. Ne sormuşuz? Katı, sıvı ve gaz yakıtların numaralarını yazacağız. Öncelikle katı yakıtlar. Neydi katı yakıtlar? Odun ve kömürdü. O zaman öncelikle iki yazdım, bir de odun. Yani sekiz yazmış olacağız. Şöyle baktık, hangileri sıvı yakıt? Unutmuyorsunuz, fuel oil nedir gençler? Sıvı yakıttır. Dolayısıyla üçü yazdık. Bunun dışında sıvı yakıt var mı? Şöyle baktık, yok. Geçiyorum gaz yakıtlara. Adı üzerinde doğal gaz. Şöyle dördü yazdınız ve yine L P G ne olacaktır? Gaz yakıt olacaktır. Şuradaki G harfinden yakalayabilirsiniz gençler. Bu yüzden dört ve yedi yazdık. Tam puanımızı kaptık. B sorusundayız. Yenilenebilir enerji kaynaklarının numaralarını yazacağız. Neydi bunlar? Asla tükenmeyen enerji kaynaklarıydı. Çevreye daha az zarar verir demiştik. Bunları unutmayacağız. Hangisi uygun? Jeotermal uygun. Yer altındaki sıcak su kaynakları kullanılıyor. Bunun dışında rüzgar uygun. Bakın rüzgar türbinleri döndürüyor. Bu şekilde elektrik üretiliyor gençler. Yine biyokütle, bakın unutulur bu da, genellikle canlı atıkları kullanılıyor. Ve son olarak ne yazacağız? Tabii ki güneş enerjisi yazacağız değil mi? Bu da yine temiz enerji kaynaklarından biri. bir, beş, altı ve dokuz yazdığınızda yine tam puanınızı kapmış olacaksınız. Umarım bunu da iyi bir şekilde kavramışsınızdır. Sırada altıncı sorumuz var. Basit bir soru ama sınavda çıkma ihtimali oldukça yüksek. Isı iletkeni ve ısı yalıtkanlarına üçer örnek vereceğiz. Isı iletkeni neydi? Isıyı hızlı bir şekilde ileten maddelerdi. Mesela ne yazabilirsin? Demir, çubuk yazabilirsin. Bunun dışında hangi madde uygun? Mesela bakır. Bakır, tel diyebilirsiniz. Ve yine arkadaşlar alüminyum folyo diyebilirsiniz. Yine gümüş bileklik veya gümüş küpe diyebilirsiniz. Bunlar ne olacaktır? Tabii ki ısı iletkeni maddeler olacaktır. Bunlar ısıyı iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde iletiyorlar. Bunları unutmayalım.
Peki ısı yalıtkanı madde neydi? Bunlar ısının ilerlemesini engelliyor. Yani ısıyı yavaş ileten maddeler oluyor. Hangi örnekleri yazabilirsiniz? Mesela plastik, çatal diyebilirsiniz. Bunun dışında cam, çubuk diyebilirsiniz gençler. Ve yine tahta kaşık uygun örnek olacaktır. Şöyle tahta kaşık diyorum. Bakın bunlar da ne oluyor? Tabii ki ısı yalıtkanı maddeler oluyor. Plastik, cam, tahta bunlar ısıyı yavaş iletiyor. Demir, bakır, gümüş, alüminyum bunlar da ısıyı hızlı bir şekilde ilettiği için ısı iletkeni oluyor. Gördüğünüz gibi gayet basit. Gelsin yedinci sorumuz. Şimdi yine basit bir soru ama sınavda yine yüksek ihtimalle çıkacaktır. Odaklanın. Doğal gaz zehirlenmelerine karşı alınabilecek önlemlere üç örnek veriniz. Sizler için üç tane örnek hazırlamıştım. Hemen şöyle seri bir şekilde yazalım. Zaman kaybetmeyelim. Cevap olarak ne diyebiliriz? Kombinin bulunduğu yer sık sık havalandırılmalı. Başka, arıza olduğunda eğitim görmüş teknik elemanlarca giderilmeli. Yani önümüze gelen ustayı çağırmayacağız değil mi tamire? Dolayısıyla eğitim görmüş kişiler tamiri yaparsa problemle karşılaşmamış oluruz. Ve son olarak da karbon monoksit dedektörleri kullanılmalı. Bunu yazabilirsiniz. Bu dedektörler sayesinde zehirlenme yol açan gaz yani karbon monoksit arttığında ortamda bizi uyarmış olacak, önlem alınmış olacak. Böylece arkadaşlar zehirlenmeye karşı kendimizi korumuş olacağız. Evet, bu üç tane örneği yazabilirsiniz. Bunlar da yine uygun olacaktır. Sırada sekizinci sorumuz var. Şimdi arka arkaya yoğunluktan iki tane soru çözeceğiz. Dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Buradan da soru kaçırmıyorsunuz. Bir taş içinde beş santimetre küp su bulunan bir kaba atıldığında suyun seviyesinin şekildeki gibi değiştiği görülmüştür. Bu taşın on iki gram olduğu bilindiğine göre yoğunluğunun kaç gram bölü santimetre küp olduğunu hesaplayınız. Öncelikle ne yapıyoruz? Formülü yazıyoruz. Şöyle tıkır tıkır yazalım. Buradan puan kaçırmayalım. Yoğunluğu bulmak için ne diyecektik? Yoğunluk eşittir diyecektik gençler. Her zaman kütle bölü hacimdi. Bir maddenin kütlesini hacmine böldüğümüzde yoğunluğunu bulmuş oluruz. Şimdi taşın kütlesi nedir? Bakın burada bizlere verilmiş on iki gram. Kütlenin birimi gram veya kilogram şeklinde karşınıza gelecektir. Bu birimi gördüğünüzde hemen kütlesi olduğunu yakalayacaksınız. Bunu ölçmek için eşit kollu terazi kullanıyoruz biliyorsunuz değil mi gençler? Evet, kütle olarak on ikiyi yazdım. Peki taşın hacmi ne? Bakın burada hacmini bulmak için bir deney yapılmış. Suyun hacmi beş santimetre küpmüş. Ben buraya taşı attığımda hacmi ne olmuş? sekiz santimetre küp. İşte buradaki artışı sağlayan şey nedir? Taşın hacmidir. O zaman diyeceğim ki burada son durum sekiz, ilk durum beş. Yani sekizden beş çıktı. Kaç kaldı? üç kaldı. İşte üç santimetre küp Taşın hacmi olacaktır. Bu taşın hacmidir. Evet, o zaman hacim gördüğümüz yere de ne yazacağız? Buradaki artışı, yani üç santimetre küpü yazmış olacağız. Cevap ne oldu? on iki bölü üçten dört gram bölü santimetre küp oldu. Aradığımız cevap neymiş gençler? dört gram bölü santimetre küpmüş. Bunu bulanlar yine tam puanını kapmış oldu. Ve son soruya geçiyoruz. Güzel bir soruyla çalışmamızı noktalıyoruz. Farklı yoğunluktaki P R S T sıvıları kaplarda şekildeki gibi dengededir. Tamamdır. Buna göre sıvıların yoğunluklarını karşılaştıracağız. Nedenimizi açıklayacağız. Öncelikle nedeni yazalım. Ne öğrenmiştik? Bir sıvının yoğunluğu fazlaysa altta oluyordu, yoğunluğu azsa üstte oluyordu. O zaman şunu diyebilirsiniz. Yoğunluğu fazla olan sıvı altta kalır. Seri bir şekilde yazıyorum. Evet, şimdi bu mantığı kullanalım. Sıvıların yoğunluklarını karşılaştıralım. Kural ne? Yoğunluğu fazla olan sıvı altta kalıyor. Birincisine baktığınızda altta olan R sıvısı, üstte olan P sıvısı. Hangisinin yoğunluğu fazla? Altta olanın. Demek ki R'nin yoğunluğu P'den fazla diyeceksiniz. Şöyle sağ taraftaki kaba baktığımızda P'nin yoğunluğu da gençler S'den fazla. Çünkü P altta, S üstte. Hemen P büyüktür S diyorum. En sonuncusunda T altta, R üstte. Demek ki T'nin yoğunluğu R'den fazla. Hemen ne yapıyorum? T'yi en başa alıyorum. T büyüktür R diyorum. Olayı bitiriyorum. Yani cevabımız T büyüktür R büyüktür P büyüktür S olmalıydı. Bu cevabı bulduğunuzda yine puan kaçırmazsınız. Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle beraber fen sınavı kapsamında süper bir çalışma yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.